Narin cinayeti soruşturmasının 38. günü, yeni deliller var. Narin'in cansız bedenini dere kenarına gömen Nevzat Bahtiyar, kırmızı aracının askeri üs bölgesindeki kameralara takılmasıyla yakayı ele vermişti. Şimdi o görüntülerde yeni bilgiler, bulgular söz konusu. Askeriyeye ait Şahin gözü kameralar bir kez daha incelendi. Nevzat Bahtiyar'ın o gün yalnız olmadığı ortaya çıktı. Aslında ilk gün ifadesi alındığında, daha doğrusu ilk ifadesi alındığında kendisi yalnız olduğunu ve Narin'in bedenini tek başına oraya gömdüğünü, dere kenarına bıraktığını ifade etmişti. Fakat işin aslı öyle çıkmadı. Zaten ondan sonraki süreçte ifadelerinde hep farklı çelişkili söylemleri vardı. Ekipler iki kişiyi daha tespit ettiler. O gizemli iki kişinin kim olduğunuysa önümüzdeki süreçte yakın zamanda TÜBİTAK ortaya çıkaracak. Şimdi Canan Altıntaş hazırsa bir Canan'a gidelim. Son gelişmeleri de ondan almış olalım. Canan.
Evet Osman Kenan Çapoğlu, senin de söylediğin gibi aslında yeni gelişmeler var. Bu yeni gelişmelerde bildiğiniz gibi Eğer Tutmaz Deresi Küçük Narin'in gömüldüğü noktaydı. Aslında oradaki görüntüler daha önce de alınmıştı ancak çözünürlüğü çok düşüktü. Bu HD Şahin Gözü üst bölgesindeki Şahin Gözü kamerasından alınan o görüntüler TÜBİTAK'a gönderildi. TÜBİTAK şimdi o görüntüleri daha iyi inceleyecek ve dere kenarında Nevzat'la birlikte bulunan iki kişiyi tespit edecek. Peki bu iki kişi kim? Nevzat'a yardım mı ettiler yoksa orada gözcülük mü yaptılar? İşte bu soruların cevabını TÜBİTAK çözecek. Eğer Tutmaz Deresi'nde Küçük Narin'i 8 Eylül'de cansız bedeni bulunmuştu. Nevzat Bahtiyar da cansız bedeni oraya gömdüğünü, amca Salim Güran'dan aldıktan sonra gömdüğünü söylemişti. Bunun üzerine görüntüler tekrar incelendi ve bu incelemeler sırasında da yine daha iyi görüntü olması için dev ekranlara konuldu görüntüler. Aynı zamanda görüntü büyütüldü ve tabii ki sonrasında da hard diske yüklenen o görüntüler kapalı zarf içerisinde TÜBİTAK'a gönderildi. Bir diğer taraftan TÜBİTAK'a gönderilen diğer görüntüler ise yine köyde bildiğiniz gibi Narin'in kaybolmasından itibaren köy halkı, yine Narin'in amcalarının da bulunduğu köylüler evlerine kamera takmışlardı. Bu kameralarla ilgili de yine görüntülere ve ses kayıtlarına JASAT ekipleri el koyarak inceleme başlattı. Ve incelenen bu görüntüler de yine TÜBİTAK'a gönderildi. TÜBİTAK bu görüntüleri inceledikten sonra o iki kişinin kimliğini tespit edecek ve bu kişilerin orada Nevzat'ın akrabası mı yoksa Salim'in akrabaları mı ya da köy halkından biri mi? İşte bu soruların cevabını TÜBİTAK verecek. Bir diğer taraftan bildiğiniz gibi Ayrıca şunu da ekleyelim. Bu görüntüleri 6 kişilik bir kişi heyeti inceleyecek, hızlandırma yaptılar. Tabii sonrasında cinayetin aydınlatılmasında nasıl bir rol oynayacak hepimiz göreceğiz. Osman Kenan Çapoğlu.